Hiçbir acı vazgeçiremez beni sizden. Sen bana ne dedin? Sen Anka'sın.
Kararlarındaki cesaret çok büyük ve bu beni korkutuyor.
Ben Anka'yım. Ben yanarım. Ve Cihan ben bizden vazgeçmem.
Uzak Şehir'in yeni bölümünde Cihan ameliyat oluyor. Cihan'ın ameliyattan uyanıp uyanmayacağı belli değilken Boran'ın uyanması tüm izleyicileri derinden sarstı. Peki Cihan Albora uyanabilecek mi? Bu kadar hengamenin içinde yeni bölümde yine ekstra şoklar göreceğiz. Birkaç hafta öncesinde otuz beşinci bölümün kritik olacağını söylemiştim. Geçen videoda Boran'ın uyanma mevzusunu uzatabileceklerini söylesem de ilk başta söylediğim gerçekleşti ve Boran otuz beşinci bölümde uyanıyor. Peki Boran uyandı, şimdi ne olacak? Alya konağa dönecek mi? Kaya ve İpek olacak mı? Zerrin Kaya'dan vazgeçecek mi? Tüm bu soruların cevabını az sonra sizlerle paylaşacağım. Tek yapmanız gereken videoyu sonuna kadar izlemek olacak. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı da lütfen unutmayın. Her salı ve cumartesi Uzak Şehir analizleri geliyor. Kaçırmamak adına da abone olabilirsiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk ve en önemli konudan başlayalım. Dostlar, Cihan'ın içinde olduğu durumu biliyorsunuz. Cihan'a o duruma rağmen gidip ameliyat yatağına yattı. Ben senaristten ters köşe beklerken senarist Cihan'ı masaya yatırdı. Orada yanıldım. Doğrudur. Ama Cihan'ı zor günler bekliyor. Aslında zor günler demeyelim de zor bir zaman bekliyor. Bu bölüm Cihan için çok zor olacak. Çünkü ameliyata girecek ama maalesef uyanmayacak. Ölecek manasında söylemiyorum ha. Sadece uyanması kolay olmayacak. Tanıtımı izleyince Sadakat'in evin içinde elinde Kur'an'la oturduğunu görüyorduk. Belli ki Sadakat oğulları için dua ediyor. Bence Boran için değil, Cihan'ın durumu kritik olduğu için dua ediyor. Zaten Alya'yı da ameliyat odasında görüyorduk. Cihan yatarken o konuşuyordu. Belli ki Cihan uyanamadı ama uyanması uzun sürmeyecek. Dizi ekibi sırf heyecan gerilim olması adına böyle bir yola girdi. Düşünsenize Cihan ölüyor ve Boran gelip Alya ile eskisi gibi kaldığı yerden devam ediyor. Allah korusun tabi. Öyle bir şey olmaz da şayet olsaydı da Alya Cihan'dan sonra gidip yine Boran'la olmazdı. Boşuna anıma olmadı he. Şaka maka bol heyecanlı bir bölüm bizleri bekliyor. Peki Alya neden evden ayrıldı? Konağa dönecek mi? Dostlar, Alya Cihan'ın yüzünden evden ayrıldı. Amacı Cihan'ı ameliyattan vazgeçirmek ama Cihan'a ameliyattan vazgeçmeyince Alya da evi terk edecek. Elbette konağı terk etmesi bir şeye yaramayacak. Cihan'a ameliyattan vazgeçmeyecek. Alya da hastaneye gidip Cihan'ın yanında olacak. Cihan uyandıktan sonra da Alya evine yani konağa geri dönecektir. Dostlar, tüm bu yaşananlara rağmen Alya Boran'la olmayacak. Evet, Boran uyandı ama Boran mevzusu bitti. Şimdi resmiyette Alya Cihan'la evli.
Boran uyansa, Alya ile olmak istese dahi resmiyette hakkı yok. Ha, Cihan'la Alya'nın nikahını düşürebilir. O zaman da hapse girer. Niye? Çünkü Boran Demir'in amcasını öldürmüş. Amcası da Boran'ın babasını öldürmüş. Pardon, Cihan'ın. Bunu da niye özet geçtim? Belki önceki bölümleri izlemeyenler vardır diye ufak bir özet geçtim. Arada bir böyle hatırlatmalar iyidir. Peki Boran uyandı, şimdi ne olacak? Dostlar, Boran'ın uyanması çok şey değiştirecek. Boran'la Cihan'ın kardeşliği ya devam edecek ya da düşmanlığa evrilecek. Boran'da Ecmel'in kanı var. O bakıma da Boran'a çok fazla güvenemiyorum. E Boran'ın gelip de Cihan'la Alya'ya izin vereceğini de sanmıyorum. Bana sorarsanız bir düşmanlık başlayacak. Sadakat hangi tarafı tutar bilmiyorum. Ama Boran'ın uyanmasını çok istiyor. E Boran da bu bölüm uyanıyor. Bu konuda çok kararsızım. Bence Boran'la Cihan hasım olurlar ama Sadakat kimi tutar pek emin değilim. Bu arada Boran uyandıktan sonra Ecmel Mine mevzusuna adım adım yaklaşacak. Boran uyandığı için değil ha. Senaristin böyle bir hamleye gideceğini düşünüyorum. O bakıma da güzel atraksiyonlar izleyeceğiz. Birkaç bölüme de Ecmel her şeyi öğrenebilir. Ondan sonra da alenen düşmanlık başlayacak ve silahlar çekilecek. Senarist büyük bir intikam senaryosunu ilmek ilmek işiyor. Bölümler geçtikçe nasıl olacak valla ben de sizin gibi çok merak ediyorum. İzleyip göreceğiz kurbanlar. Bu arada buraya kadar izleyenler izlemeye devam etsin. Videolar bütün olarak çekiliyor. Her kısmı önemlidir. Bilginiz olsun. Geldik Kaya ve İpek'e. Tanıtımda onlarla beraber Zerrin'le Demir'e de yer vermişlerdi. Dostlar, Kaya ile İpek'in olma mevzusu gidip gelmeli olacak. Şu anın aşıkları gibi hani bir ayrıl bir barış yapıyorlar ya. O ikisi de o tarz bir şey olacak. Senarist belli ki bu tür bir senaryoya yer verecek. Bu tarz işleyecek ki işley iz Bu tarz işleyecek ki izleyici heyecanlansın. O bakıma da Kaya ve İpek birlikteliği olabilir. Zaten İpek konuk oyuncu değil, ana kadroya dahil oldu. O bakıma da Kaya ile olacağı belli. Şayet konuk olarak devam etseydi ileride bir bölümde çıkacağını söylerdim. Ana kadroya dahil olan oyuncular dizide devamlı oynarlar. Ta ki senaryoları bitene kadar. E, İpek de öyle, anlayacağınız Kaiserciler üzülecek. Peki Kaya ile İpek olacak dedim. Zerrin Kaya'dan vazgeçecek mi? Dostlar, Kaya'dan vazgeçmesi gibi bir durum söz konusu değil. Kaya'nın bebeği Zerrin'in karnında, o bakıma da Zerrin Demir'le olsa dahi Kaya'yı sevecek ve onu bekleyecek. Asıl mevzu şudur: bir süre ya da bir vakit Kaya'dan vazgeçip Demir'le olacak mı? Şayet öyle bir şey olursa Kaiser aşkı o zaman biter. Senaristin şimdilik nasıl bir hamleyle geleceğini kestiremiyorum. Dediğim gibi gelgitli bir durum olacak. Sadece Kaya ile İpek mevzusu için değil, Kaya ile Zerrin aşkı da yine gelgitli olacak. Senarist ilk sezondan beridir bu ikiliyi böyle yazıyor. Şahin'le Nare bile oldular ama Kaya ile Zerrin olamadılar. Anlayacağınız durum yine öyle gelgitli olacak. İpek'ten kurtulması kolay da Demir'den kurtulmaları sıkıntı. Çünkü Demir kurmisi rahat durmuyor. O bakıma da Kaya ile Zerrin'in birleşmesi zor. Bu diziler <laughs> nasıl işleniyor ya? Konuştuğumuz konulara bak Allah'ım.
Bu arada Zerrin'in Kaya'ya varması Ecmel'in yaşadığı sürece zordur. Demir bıraksa bile Ecmel gibi biri yaşarken onların yaşaması çok zor. Yani onların olması çok zor, pardon. Bu arada dizinin akıbetini soranlar var. Dostlar şimdiden üçüncü sezon garantilendi. Ekip nedense önümüzdeki sezonda dizinin düşeceğini düşünüyor. Bir iki yerde bir röportaj izledim. Şimdi değil ha, geçmişten bir röportaj. Her neyse o röportajda birinin söylediği söz hala aklımda. Belli ki başrol ekibi dizinin üç sezon olacağını düşünüyor. Evet, önümüzdeki sezonda da dizi olacak diyorlar. Öyle düşünüyorlar. Çünkü hem reytingler iyi hem de senaryo güzel ilerliyor. Ama üçüncü sezondan sonrasında olacağını düşünmüyorlar. Şahsen ben de düşünmüyorum. Çünkü dizi ekibi çoğu şeyi hızlı hızlı tüketiyor. Çoğu senaryo hızlıca tükenip bitiyor. Bazı senaryolar da ağır ağır işleniyor. Dizi orijinalinden ayrı ilerlediği için orijinalinden yola çıkılarak bu yorumları yapıyorum. Yoksa dizi beş sezon sürecek derdim ama dizi orijinalinden farklı ilerlediği için senaristin ve ekibin kafa yapısını çözüp bu yorumu yaptım. Artık yorum sizde. Biraz da siz konuşun ha. Vallahi yorumları ineceğim nasip olursa tek tek cevaplamayı düşünüyorum. Bu arada geçen bölümü de değerlendiremedik. Geçen videoda söylemeyince şimdi konuşmak farz oldu. Dostlar bölümler çoğu zaman olduğu gibi üstüne kata kata ilerliyor. İlk iki bölüm boştu. Evet, senaryo oturtmaya çalıştılar. Geçiş bölümleri diyebiliriz ama o geçiş bölümlerini geçtiğimiz için dizinin artık güzel ilerlediğini söyleyebilirim. O bakıma da bölüme puanım sekiz yıldız. Siz de bölüm puanınızı aşağıya yazabilirsiniz. Evet dostlar, yeni analizimiz sona erdi. Dahası için abone olup videoları beğenip paylaşın. Ben yorumlara iniyorum. Orada görüşelim. Hadi eyvallah.